Yeni bölümünde ekibi tema parkta birbirinden farklı görevler bekliyor.
Nefes kesen ne lan?
Sanırım şuradaki.
Bu sefer galiba gerçekten bayılacağım.
Sabah deliler gibi eğlenirken göklerde kartal gibiyim. Gece olduğunda bakalım güvenlikleri atlatıp gölde buldukları haritanın gizemini çözebilecekler mi? Yeni bölüm cumartesi saat on üçte.
Mahmut abi. Biraz aşağı inelim abi. Çok araba sesleri var.
Genze'nin yeni bölümünde ekibi tema parkta birbirinden farklı görevler bekliyor.
Nefes kesen ne lan?
Sanırım şuradaki.
Bu sefer galiba gerçekten bayılacağım.
Sabah deliler gibi eğlenirken göklerde kartal gibiyim. Gece olduğunda bakalım güvenlikleri atlatıp gölde buldukları haritanın gizemini çözebilecekler mi? Yeni bölüm cumartesi saat on üçte.
Dedim ki biraz sonra kapıyı çalacağım. Bu senin kapını çalmanı bekler mi bu adam ya? Ama abi biz zaten kapıyı çaldık. Kapının önündeydik biz zaten. Gider gitmez kapının önündeydik.